Usta TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tümer Ferhatoğlu. Kameracı, rejici, ne bileyim çaycısı, getiricisi, götürücüsü de Ahmet Bakır. Bugün en önemli adam benim. Niye? Kameranın karşısındayım.
Kapatırım ha bak.
Çok yok öyle bir şey, öyle bir şey yok. Size karşı saygımız sonsuzdur. Evet, bu videomuzda sizlere şifreli korumada çok özel bir prizin yapımını göstereceğim.
Şifreli derken başkanım Sümela'nın şifresi mi bu?
Sen öyle dalganı geç, ben birazdan göstereceğim sana.
Hadi haydi.
Hadi bakalım. Şimdi dostlar, sizlerden bir priz hayal etmenizi istiyorum. Nasıl bir priz olmalı biliyor musunuz? Bu prize sadece sizin fişleriniz, yani o özel kriptolu fişlerinizi taktığınızda enerji verecek. Onun haricinde enerji vermeyecek.
Coin de üretiyor mu bu kriptolu priz?
Tabii fişcoin üretiyor.
<laughs> Güzelmiş.
<laughs> En önemli özelliği o. Şimdi bak reji, ortalığı sulandırma.
İsim buldum bak. Fişcoin.
Şimdi evinde çoluğumuz var, çocuğumuz var, herkesin çoluğu var. Şimdi bu çoluk çocuk geliyor, ne yapıyor? Zaten minnacık parmaklar, incecik böyle çivi gibi parmağını içerisine sokuyor. Allah korusun. Bak, en tehlikeli şeylerden bir tanesi.
Ya da bir şey, metal bir şey sokuyorlar.
Ya çivi sokan olur. Ya şu kalem ucu yok mu? Kalem bile içerisindeki o grafit iletken.
Çok tehlikeli.
Ya bunlar önemli. Bunlar geri dönüşü olmayan şeyler. Bir bunlar var. Bir de atıyorum binanın altına kendinize özel bir priz yaptırdınız. Güzel böyle temiz bir şey. Kapaklı mapaklı, su da almıyor içerisine. Ama sadece sizin istediğiniz bu fişler takıldığı zaman enerji vermeli. Karavanı olan olur, elektrikli bisikleti olan olur. Yani ne bileyim, aşağıya şarj aleti takıyor.
Elektrikli araba.
Nasıl?
Tabii elektrikli araba.
Ya elektrikli araba olur. Sadece sizin istediğiniz cihazların oradan enerji alması istenmiş olabilir. İşte bunu yapabilmek için çok basit birkaç malzemeyle bu işi çözeceğiz. Şimdi malzemelerimizi sıradan tanıyalım. İlk malzememiz reed kontak. İçerisinde normalde açık bir kontağı var ve mıknatıs yaklaştırıldığı zaman bunlar normalde kapalı hale dönüşüyor. Yani birbirine değiyor. Çok basit bir sistem var. İkinci malzememiz de haliyle reed kontağı çalıştırabilmek için neodimium mıknatıs. Üçüncü malzememiz de bobini 220 voltta çalışan bir röle. Şöyle küçük tipte olanlarından eğer alırsanız priz kasasının içerisine rahat sığdırabilirsiniz. Güvenli olması için, sağa sola değmemesi için şöyle küçük ince makaronlardan ve şöyle biraz da kabloya ihtiyacımız var. Malzemeler çok basit. Reed kontakla ilgili deneyimle sabit olan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Reed kontağın tamamı camdan üretilmiştir. İçerisinde kontaklar var. Bunu eğmeye çalıştığınız zaman şu dip kısmından kırılıyor ve bu sefer arızalanıyor. Bu olacaktır. Emin olun, bunu eğerken kırarsanız, ben çok kırdım oradan biliyorum. Onun için şöyle dibinden kesin. Hiç fanteziye girmeyin. Hemen dibinden kesin şöyle.
Biraz büyük olanları bu kadar hassas değil tabii.
Tabii. Yo, ben onu da kırarım. Ben eminim o konuda kendimden ya.
Yaparım diyorsun.
<laughs> Yaparım.
Güvenli olması için de şöyle iki parça makaronu kenarlarından geçirip orayı izole etmiş olacağız. Şimdi rölenin üzerine kablo bağlantılarını yapalım. Unutmadan şunu söyleyelim. Normalde açık kontağını bulmamız gerekiyor. Ölçüyoruz. Bakın ötüyor, burası kısa devre. Burası normalde kapalı uç. Burası normalde açık uç. Biz şu ikisini kullanacağız. Enerji bağlantılarımız tamam. Şimdi de reed kontak bağlantılarını yapalım. Şu sarı kablolardan bir tanesini kesip şu 220 volt yani bobin uçlarına bağlayacağız. Şimdilik bağlantılarımız tamam. Bunları prizin üzerine yerleştireceğiz şimdi. Şimdi de rölenin izolasyonunu yapalım. Şöyle bir plastik parça buldum bunun için. Üzerine sıcak silikon, az bir şey şuraya da. Amyant bantla izolasyonunu yaptık. Şimdi artık güvenle işlemlere devam edebiliriz. Hemen açıp bir simülasyon yapalım. Reed kontağı şöyle bir yere koyarsak mıknatısı da fişin köşesine koyarız ve buradan şöyle altında da yer var zaten. Reed kontağı koyabileceğimiz gayet düzgün bir şekilde çalışır diye düşündük. Şimdi ilk önce şunu bir yapıştıralım. Hatta yerinden geçirelim. Şöyle. Sıcak silikona güven olmaz diye şöyle alüminyum bantla da işimizi pekiştirelim. Evet, sağa sola değmiyor. Bir de şununla birlikte deneyelim. Şu kısımları kesmemiz gerekiyor. Hemen onları da halledelim. Bakalım. Vallahi 10 numara oldu. Ellerime sağlık olsun.
Yine kendini öven gelin moduna geçti.
<laughs> Tabii yaparım. Yaparım. Huyum kurusun. Şimdi şu arkasındaki bağlantıları da halledelim. Bağlantıları biz tek röle kullandık. Siz isterseniz daha güvenli olması için çift röle kullanabilirsiniz. Onun için çift kontaklı röle de olur.
Ya da çift kontaklı röle.
O da olur, fark etmez. Yani hem fazı hem nötrü buradan kesebilirsiniz. Biz tek kontaklı tek bir röle kullandığımız için fazın yerini önceden tabii ki belirlememiz gerekiyor. Montaj yaparken de ona dikkat etmek gerekiyor zaten. Rölenin bir tane kablosunu şu fazın olduğu yere sabitleyelim.
Burası da komple faz girişi, yani sistemin faz girişi. Şu rölenin diğer ucunda buraya birleştiriyoruz. Klemense takınca boşa çıkmasın diye kabloyu üst üste sardım ve lehimliyorum. Bu şekilde güvenli olur. İsterseniz yüksük de kullanabilirsiniz ama elimizin altında hazır havya var diye bunu şu şekilde takalım. Şimdi kablo bağlantılarını yapacağız ama kahverengi kablodan faz geldiğine emin olmamız gerekiyor. Evet. Kahverengi kablomuz faz. Bunu bir klemensle bağlantı yapmamız gerekiyor. Şu şekilde kompakt klemens kullanacağız. Kompakt klemensler buat işlerinde özellikle çok az yer kaplıyor. Tavsiye ederim. Bunu da bağlayalım şöyle. Şimdi hemen prizimizi test edelim. Taktık. Aa, elektrik yok mu ya? Ha, pardon, elektrik varmış. Bu mıknatıs olmadan kesinlikle buradan enerji alamazsınız. Peki biz ne yapacağız enerji alabilmek için? Hemen kendi fişimizi, yani mesela şöyle bir fişi, ucunda da tabii ampul var, modifiye edeceğiz. Yani mıknatısı şu sağ üst köşeye gelecek şekilde hafif şuraya küçük bir delik açıp mıknatısı buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi işlemlere başlayalım.
Ustam peki şu ilk gösterdiğin fiş olmaz mı?
Olur, o da olur. Şuraya mesela küçük böyle bir delik açarsınız, onu oraya yapıştırırsınız bir şekilde, olur gider.
İçinde boşluk var. Oraya da koysak.
Valla olur, içerisine mi koyarsınız, delik mi açarsınız, o artık sizin paşa gönlünüzün bileceği iş. Ona biz karışamayız. Evet. Bakın direkt çalıştı. Hemen tekrardan kanıtlayalım. Bizde öyle yalan, hile, hurda olmayacağını zaten seyircilerimiz bilir.
İsteyen zaten denir. Gizli saklı bir şey yok burada.
Tabi bizde gizli saklı bir şey yok. Bakın bu çalışmıyor. Ama Kriptolu fişimiz çalışıyor. Evet, işlemleri tamamladık. Küçük bir güvenlik uyarısı yapmadan geçmeyelim. Enerjinin kesilip kesilmediğinden emin olmak istiyorsanız bu neden gerekli? Olur da rölenin kontakları yapışırsa diye. Şu hani kontrol kalemlerinin içerisinde küçük neon lambalar var ya, onlardan alıp şöyle prizin bir köşesini delip onlardan takabilirsiniz. İşte o zaman enerjinin kesilip kesilmediğinden kesin ve kat'i surette emin olabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Bu tarz zihni sinir projelerinin devamı için ve kanalımızın daha çok kişiye ulaşıp daha çok kişiye faydalı olabilmek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip videolarımızı sosyal mecralarda başka dostlarımıza paylaşmanızı rica ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu arada söylemeyi unuttum. Instagram hesabımızı da şey yapmayı unutmayın. Bunu takip bekliyoruz oraları.